Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz.
Onu çek de şeye göster bakayım diye.
Arkadaşlar herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Yeni bir bayram, güzel bir gün. Camiye gittik. Camiden çıktık şöyle babacanla beraber.
Geçmişlerimizi
Evet, şöyle geziyoruz, dolaşıyoruz. Ondan sonra dua ediyoruz.
Elham okuduk.
Evet.
Allah kabul etsin.
Rahmetlilerimize. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu da babam sen doğmadan önce zaten şey yapmışsın şoba. Oğlum sen 63'te şey yaptın. Babam bunu bilemedi. Bunu yeni yaptırmışlar zaten bu sene.
Bu Musti'nin dedesinin babası olması lazım.
Allah Allah, tamam. Neyse bunu ona sorarız Recep amca.
Diyor.
Recep amcaya sorarız bunu arkadaşlar. Burada akrabalarım var.
Bunları kesin o yaptırmıştır.
Sonra- Öyle mi?
Amca yaptırmıştır.
Olabilir. Zaten
Ben öyle biliyorum, başka şey yok.
Şöyle okuduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benim isimler buradan gelmekte.
Senin ismin bu amcamın ismi.
Aynen.
Bu benim dedem olur.
Bebemdi.
Ebem, he, dedem öbürü şu. Hep bir araya, şu da Şu.
Hangisi? He, şu değil mi? Nazım Otuk.
Bu da şeyin işte. Recep amcanın dedesi bu da. Şu Nazım Otuk.
Ha, şu Aziz Otuk değil mi?
Bu benim dedem.
He.
Bu da amcalarımın dedesi.
He.
Nazım Otuk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herkes burada. Herkes akrabalarını
Biz de buraya gelecek en sonunda.
Okuyor. Ama işte İnsanoğlu.
Aman adıma gelecek.
Memlekete bayram gelmiş benim neyime? Eller gülüp oynarmış benim neyime? Memlekete bayram gelmiş benim neyime? Eller gülüp oynarmış benim neyime? O yar bana selam salmış artık neyime? Bana selamlar değil kendisi lazım. Bana selamlar değil kendisi lazım. Değerli dostlar, mezarlıktan geldik. Diğer müşküle bize doğru gelmişler. Bayramlaştık.
Bayramı hayırlı uğurlu olsun.
Buradan da Elmuşkül'e doğru gidecek. Elmas Atlan'ı orada çocuğu hasta olduğu için, yani çıkmadıkları için iyi ama çıkmadıkları için oraya doğru gideceğiz. Orada görüşeceğiz. Askerler de şöyle. Ne oluyorsunuz arkadaşlar, dans mı diyorsunuz?
En güzel bayram bunların.
Değil mi? Ama bize daha tatlıydı küçükken. Şeker toplar için. Şimdi şeker meker.
Beğenmiyorlar şeker.
Değil mi?
Şeker işi.
Şeker var ya.
Yeriz diyor bak.
Öyle mi?
Hasan'a kim para verirse ona gidelim biliyor musun? Araba.
Öyle. Ya küçüğün şeysi öyle olur ama giderdik biz yani çocukluğun şeysi.
İzmir'deyken bir yer vardı mesela. O abla hep çocuklara böyle güzel şeyler dağıtırdı. Derlerdi ki ana biz bir gidelim hani.
Önce ona
Oyuncak hani.
Çocuğun köyü baba çocuğun.
Aynen.
He.
Hasan Ekseri Yunus amcası var benim Yunus amcam ona giderdi. Para her bayramında verirdi. Zeli halası verirdi, Fatih halası verirdi. Onlara pek giderdi.
Dursun halam giderdim. Bunlar akraba.
Sevildiğini hissettiğini önemsendiğini bildiği için hani.
Bilirim. Ha yine gidiyorum ama nasıl oluyor ya?
Hani
Bak ne hinci bir şey oldu mu bayramda gitmedim de.
bayramda gideceksin işte.
Yine giderim ya. Onlar
Bize de gel de akşam 10 lira vereceğim.
Vallahi çok keyifli bayram geçiriyoruz
öyle ona gelmem.
Bak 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 bayram harçları burada bak.
değerli takipçilerimiz.
Bak 10 lirası senin bak.
Arı on.
Adamsın işte. Adam bozdurmuş koymuş.
Akşam gel. Akşam gel.
Hayır bana ondan bulsan.
Usta hepsi bu kadar.
Bu da
<laughs>
Bozdu mu ben bu sefer parasız kalmam.
dağıtacağımız.
Ben de gel Ayhan gelene veremedim.
Dağıtacağımız.
Bozuk param yok.
Vallahi usta ben de bu kadar bozdu.
Hasan yok mu sana bozuk?
Durum böyle arkadaşlar. Şimdi çıkacağız. Yarın benim düğünüm var. Bugün gezelim iyice dolaşalım.
Hasan'ın günü doğdu artık bulamayız.
Aynen beni kalan bulamazlar.
He. <laughs> Efendim anne.
Cansu'nun bayramlaşmadık. Herkesin tutan Mustafa'nın.
Elini bir öpün de gel.
Esas mı diyorsun?
Vallahi bayramlaşmadı. Üstüm pasaklıydı ya.
Hadi.
Cansu öp bakayım Hasan'ın elini.
Hasan bir elini öptürün şeylere bak.
Are.
Ne? O ne olur da ya.
Ne oldu?
O şey olarak.
Bizim burada adet arkadaşlar eskiden.
He, biz de böyle bayram mübarek olsun. Hanımım.
Hem de.
Hadi bakalım. El öptürmede değil yavrum.
Aynı askerlik arkadaşlar.
Hadi bakalım. El öptürme açlığı ateşleyeceksin.
Hadi bakalım.
5 tane verme lan.
Ben de Hasan'dan bekliyorum haçlığımı.
Ha?
Oo.
Adamsın ha. Teşekkür ederim.
100 kağıdı aldı be. Derman örnek al.
Bayram harçlığımı aldım.
Öpün kardeş. <laughs>
Al.
Sen değil. Sen onu değil manyak. Benim elimi
Gel
Aa, seni
öpeceksin.
sen.
öpeceğim.
Sen büyüksün benden öyle örnek al. O ne yapacaksın?
Şaka yaptım ya.
Benim elimi öpeceksin.
İstemem ben kardeşim istemem.
Olsun görmüş mü tabii.
Zaten
Yo yo ben istemem.
Ne olacak kız?
Yo yo vallahi istemem gel.
Allah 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 dur oğlum.
kart var. Kart verin mi?
Durarsa.
Aa kartı bile bilirsin. <laughs>
Değil mi?
Kart
Sen
Bana kart.
verin.
beni niye öpmüyorsun? Sen beni niye öpmüyorsun?
Baba hastayım dedi.
Hastaymış oğlum
Usta çekmek
Olsun hasta olsun.
<laughs>
lazım birazdan.
Çek Hasan'ım çek.
Çekelim sana da getirim.
Benim açlığım yok çek de.
Evet kullanalım usta.
Vallahi zamanın gücün kalktım. Allah vermesin.
Durum böyle arkadaşlar, biz bayramlaştık güzelce.
Hastalığım gitmeyecek herhalde ama.
Şimdi biraz el öpmeyecek misafirlerimiz vardı.
He.
Onları savuşturduk. Şimdi dışarıda oturduk.
Şurayı toparlayalım bir.
O zaman videonun devamında görüşelim değerli dostlar.
Evet arkadaşlar haydi bakalım.
Aynen.
Hadi.
Sen anneye bir anne.
Değerli dostlar Elmas Ablam'ın oraya gittik. Orada da bayramlaştık dışarıdan. Video çekmedik orada. Baktık arkadaşlar halam evine koyduk. Oradan amcamgile gittik. Orada bayramlaştık. Oradan da annemgil Sofurlardan belediye başkanımızın kayınvalidesi vefat etmiş.
Şey başkanın kayınvalidesi vefat etmiş.
Oraya gittiler onlar da emmimgille beraber.
Ya. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah.
Biz de buraya geldik. Kayınvalidemin oraya görüşmeye.
Tamam.
İbocan yokmuş benim arkadaş.
He.
Koya gitmiş.
O da dokunmadı, yine gitti de.
Çocuğun yüzleri şişmiş. Kutlu yüzünden var bir şey var ne yüzünde?
Yok bacım kurt mu değil, yanmış sıcakta geziyorlar ya.
Ömer Baba da kıyafetini giydi şöyle. Yüksel sen de geç hele yanına, Ömer'in yanına.
Ömer nasıl yakışmış bir duruyor.
Gel Mela teyze baksın.
Hadi babam.
Ayağa bas bas şöyle ayağa.
Melih Ablas da bunları böyle düşünmüş bayramcılık olarak bunları şey yapmış.
Allah razı olsun vallahi hepsini
Bas ayağını bas.
Sağ olsun.
düşündü. İkisi de damat oldu.
İkisi de damat oldu bu adamların.
Nasıl yakışmış ama maşallah. İkisine de nasıl güzel olmuş.
<laughs> Adamın kralı la Yüksel la.
Nasıl güzel olmuş. Ya görmüyor musun sen de arkadaş?
Yok öyle bir şey yok.
Atıyor mu?
Bugün hava iyi arkadaşlar, şansıma. Dün çok bulanıktı ama bugün biraz yumuşak şöyle. Yağmurlu diyorlar ama yağmur yok.
Ama şekere gitti.
Aman Cansu şeker kolonya tutaydım. Yemek de yediniz mi?
Tuttum tuttum.
Yemek koyalım mı?
Yok yok arızamız yok. Yemek yedik sağ ol.
Karnımızı doyurduk.
Çay içelim.
O zaman he, çay demleyeyim.
Çay içelim.
Çayımızı şimdi işte.
Demledim çayı.
Demledin mi? Tamam.
Böyle koyayım şekerimizi. Babamla arayın da gelsin.
Çay içeceğiz arkadaşlar.
Gitti. Şeker gitti.
Değerli dostlar, çayımız kaynadı şöyle. Yaprak sarmasıyla tatlımız var. Ömer Baba da orada götürüyor vallahi.
Bu savuruyor ne götürecek?
Aman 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 aman.
Ben biliyorum bunun bunu yapacağını.
İyi yiyordu, savurmaya başlayacak. Aman ona muhatap.
Bak bir gidi ağlıyor ki.
Olmaz. Alayım mı? O tabak benim tabağım.
Bir euro.
Sen ver onu. Şöyle dursun bak.
Hadi al bacım.
Yiyecek teyzesi, yiyecek oğlum benim.
Yemez annem yemez.
İyi yemiyor, dağıtıyor.
Şurada dursun mu?
Böyle attıysa yemez.
Yiyecek o, onu bitir.
Tatlı verim sana.
Onu bitir, öyle onu öyle vereyim.
Şurada o da ondan
Al Ömer al tatlıyı bana al.
Al al mama. Biliyor musun?
Tabağını kaldırdım vallahi.
Herif.
Küçük damat.
Küçük damat.
Bunlar bugün damat gelin yok diyorum anneme. <laughs>
Gelin de bulunur, dolu gelin.
Baba. Çayına gelme olur mu sıcak?
Sevdi bak tatlıyı.
Pek sever tatlıyı.
Tatlı dedim mi tamam, babasına çekmiş aynı tatlı.
Tatlıyı bana çekmiş benim.
Tatlıcı. Ben sevmem öyle.
İyi. Acıkmış bak, acıkınca yiyor.
Ben tatlıyı severim ya.
Tatlı mı, tatlı mı? Oo.
Ekmek olmasın tatlı olsun.
Tatlı mı?
Ömer.
Al Ömer.
Tatlı mı yiyorsun?
Oo, keyfi bey de yok.
Aynen. Ömer. Yut ağzındakini.
Babam da geldi şimdi gel. Ana düşün.
Gel. Al al. Bu örümcek mi sandı yoksa?
Arkasına nasıl çözülmüş.
Hı.
Ay biliyorsun.
Valla.
Nazar etti çocuğa maşallah.
Abam. Ağzına diğer kızı buraya Allah
<laughs> Bak
Bilmiyorduk.
göstermeye.
hemen çocuğa maşallah değil.
Kaydı biliyor musun ayağı?
Ayağa kaydı. Pantolonu da çocuğunun küçük giymiş, büyük giymiş.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam arkadaş.
Bak kestirilmiş hala anne bu halı.
Buyurun.
İyi valla sen ne orada?
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, sen de bana mübarek olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba ben de
Hadi.
İş mi yapmış ne Cansu?
Damadım gelmese var, ağlaması açmayacaktım ha.
Esas eve de gelmeyeceksin ha.
Bayram Sabah beni ben açıyorum, açmıyor.
Açma sabahtan
Arkadaşlar bunlar arıyorlar.
Arıyor bizi redde bastı, damadını açtı. Bu ne haksızlık?
Damadım ağlaması açmayacaktım.
Ana.
Babacığım bu haksızlığı unutmayacağım.
İlaç.
Bunlar aradı arkadaşlar. Bunlar açmadı.
Kaç kere aradım, beni redde basıyorum bir arıyorum arıyorum.
Kalan beni arayınca o benim dedim açar dedi.
Ben de redde bastı.
He.
Kaç defa iyi aradık, rahatsız ettik.
Baba biz niye redde bastın?
Vardır.
Yine şey diyorduk da.
Vardır bir şey değil mi?
Açmak istemedim.
He.
Orada erkekler olduğu için açmak istememiş.
Ondan sonra Hasan şey deyince kalan dayanamadım. He. Şey nerede ya? Yüksel nerede ya?
Dışarıda o da geziyor.
Oynuyor odadalar.
Aha bak bu var. Bu olmaz mı şu?
Gel az sonra gelir o baba gel.
Bu olmaz mı bu ya?
Yüksel?
Açlıklarını verecek onlara.
Aman tamam baba. Çay istedi önce bir daha atalım. Emo çayın var mı bacım?
İçer içer. Ben içmiyorum.
Niye? Açıklan.
Onlar da dikenli alayım.
Vallahi içmem ben. Siz için, size afiyet.
İç işte üşüyor musun? Isıtır seni.
Emo içerim kızdırır.
<laughs>
Bir çayla
Ah Ömer.
Yemine arkadaşlar ev yanıyor. Emine bir de zoba yaktırmış buraya.
Sobanın evi yandı.
Vallahi yandık burada kalan peceyi, kapıyı açtırdım
Ama benim ayaklarım hep soğuk oldu.
Yerlerin kanıyor
şöyle.
Geri bastırıyorum ben.
basın kanıyor.
Gidip gelip bastırıyorum.
Vay kansız vay diyor.
Soğuk.
<laughs> Kanıyor yazık.
Hepsi kanı yok.
Hayır.
Gidiyor yine bak yine.
Bizim evde de biz kapıyı hep bastırırız. Soba yanar gibi.
Halbuki sizin evin her tarafta eşit aslında sıcaklığı.
Eşit ama orada soğuk gelir kapıyı örtmesinde.
Allah Allah.
Doğru. O odada
Her yer yanıyor.
Oldum olası üşür.
oturuyorlar ya anne ısınıyor.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Oldum olası soğuk.
Dostlar, kayınbabamızdan da çıktık.
Annemgilden çıktık.
Şimdi şöyle dolaşıyoruz. Burası da bizim Aşıklar Parkı.
Bizim köyün aşıklar
Burada da gençler gezerler. Genç kızlar olsun, erkekler olsun burada şurada dolaşırlar. Buranın adı Aşıklar Parkı diye konuldu.
Biz de gezerdik buralarda zamanında.
Yaşlanmadan önce diyor.
Evet, kocadık kalan.
<laughs> Kocadık
Durum böyle dostlar.
Pantolonu
Şöyle çıktık. Şimdi Aksaray'a doğru gidiyoruz. Aksaray'ı gezeceğiz biraz.
Aynen. Hasan düğünler başlamadan bir dolaşıp gelelim dedik.
Yüksel'de Kültür Park'a götüreceğiz.
Evet.
Orada şeylerle oynayacak, oyuncaklarla. Değil mi Yüksel?
Oyuncakta
Ne var ya?
Yüksel geçen sene senin kepçeye bindirdik.
döner var.
Hatırlıyor musun? Böyle yerden toprağı alıyordun, kovalar dolduruyordum. O zaman Ömer var mıydı Hasan? Vardı.
Yok yani.
Vardı anam.
Vardı canım.
Niye olmasın oğlum, bir yaşına girdi bu.
Ha.
Vardı ya.
Anne Ömer'den
Vardı vardı. Bu bebek arabasındaydı.
5-6 ay önce işte.
Anne Ömer'in de küçük çocuk oyuncağı bulsak.
<coughs> Yani şu an çıktık arkadaşlar, Gülağaç'tayız.
Tamam anne.
Onda küçük çocuk oyuncağı oluyor yani.
Bakalım Aksaray nasılmış.
Çok ağaç orada kalkmayı öğren.
Dostlar, Aksaray'a şu anda geldik. Şu aşağıda Kılıçarslan Parkı. Burada da güzel piknik yapılırdı ama bu sene gelmek nasip olmadı. Transportlara doluşup geliyorduk normalde. Ama bu oruçta hiç gelmedik. Tam gözükmüyor arkadaşlar. Biraz yüksek çıksak şöyle aslında Aksaray çok güzel gözüküyor akşam da.
Ee,
Çamlar var. Dallar kapatıyor.
nasıl yaslı bari? Işıkcağız her taraf.
Belli olmuyor ki, kapatıyor.
Şurada Hasan çekirse.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ardından tatlıcıya, künefeciye doğru gideriz. Gezeceğiz arkadaşlar. Ne yiyeceksin ya sen?
Bilmem.
Ben Adana yiyeceğim.
Hmm.
Orada kıymalı falan var. Başka şeyler var.
Bak arkası
Bak sen de ona göre. Hangisini seversen sen de onu ye.
Aynen. Yüksel de uyudu, Ömer de uyudu. Başka zaman olsun. Çocuklarımı hiç uyutamam. Bugün aksilik ya.
Evde olsa uyumazlar.
Esnaf. Görmüyor musun? Ahıra gitmeden uğraştım da aman tabi uyutamadım. Git Ömer dedim, gayet gönderdim seni.
Şu an çarşıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. O zaman bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Sizler fazla sıkmayalım.
Çekmez miyiz?
Videomuza
Yemek falan yerken çekmez miyiz biraz?
yok ya. Bakalım belki yeni bir videoyla karşılarında olabiliriz. Bugünlük videomuz böyle olsun. Fazla sıkmayalım. Kısa ve öz olsun. İyi akşamlar değerli dostlar.
Evet.
Geceniz güzel olsun. Hayırlı bayramlar tekrardan.
Hoşça kalın can dostlar.